Yani doktor bile olsak hala tam ne kadar ne olduğunu bilemiyoruz.
Şimdi koronavirüs enfeksiyonu çok güncel olduğu üzere salgın, pandemi olarak ilan edilen Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir virüs enfeksiyonu. Aslında biz her sene influenza salgınları, hatta bazı dönemlerde mutasyona uğramış çeşitli domuz gribi gibi isimlerle adlandırılan her sene yeni grip salgınları görüyoruz. Her sene yaşadığımız bir şey bu aslında bizim. Fakat bu enfeksiyonla ilgili bazı bilinmezler var. Yani kuluçka dönemi tam olarak bilinemiyor ve uzun olduğu söyleniyor. Onun dışında geliştirilmiş bir aşı ve tedavi şekli, ilaç olmaması, hızlı yayılım özelliği göstermesi özellikle düşündürücü tabii. Umarım yakın bir gelecekte ilaçlar ve aşılarla ilgili gelişmeler olacaktır diye umuyorum. Onun dışında tabii her virüs enfeksiyonunun bir hedef kitlesi var. Buna yönelik özellikle güncel olduğu üzere yine belli bir yaşın üzerinde ve ikincil bir hastalığı olan ki kanser, kronik akciğer hastalıkları, özellikle hipertansiyon ve kalp hastalıkları, yapılan çalışmalarda hipertansif hastaların oldukça etkilendiği gözlenmiş. Bu hastaların özellikle etkilendiği söyleniyor. Dolayısıyla bizim tabii burada bir kere yapmamız gereken birinci şey Sağlık Bakanlığı'nın ve ilgili yetkin kuruluşların bize de önerdikleri rehberleri doğru bir şekilde uygulayabilmek, bu konuda yetkin kişilerin medya aracılığıyla halkımıza ulaştırdığı önerilere kulak asmak ve özellikle her türlü viral enfeksiyon için geçerli bu aslında. Çünkü şu anda açık söylemek gerekirse her gün viral enfeksiyon olduğunu düşündüğümüz üst solunum enfeksiyona ait bulgularla karşılaşıyoruz. Ben bu hastanın her biri bir korona hastasıdır gibi düşünerek onlara maske takmalarını, kendini izole etmelerini, yaşlı, riskli hastalara yaklaşmamalarını öğütlüyorum. Tabii ki korona ait bazı önerilen klinik bulgular, radyolojik bulgular, laboratuvar bulgular, düşünülen bulgular varsa, hastalar varsa onları ayırt etmek gerekiyor. Umarım bunların sayısı çok az olacaktır, umuyoruz. Burada tabii izolasyon önlemleri çok önemli. Hasta olan kişilerin maske takması çok önemli. Bizim toplum olarak bunu özellikle uygulamamız gerekiyor. Gerçekten öksüren, tıksıran, burnu akan çok basit bir viral enfeksiyon bile olsa kişilerin maske takması çok önemli bir şey. Bunu lütfen ısrarla vurgulayalım.
Özellikle risk gruplarına fazla yaklaşmamak gerekir. Yine risk grubu olduğu düşünülen yurt dışından gelenler son 14 gün içinde onların izole edilmesi, burada hastalığın yayılmasını önlemek mesela çok önemli. Onun dışında mümkün olduğunca ateşi, öksürüğü, solunum sıkıntısı, bu üç bulgu çok önemli. Olmayan hastaların çok da böyle hastane başvurmalarının engellenmesi, bu konuda sağlık personeline yardımcı olmak çok önemli. Çünkü gerçekten acillerimiz normal zamanlarda bile çok yoğun olan servisler. Dolayısıyla bu günlerde özellikle gereksiz başvurulardan kaçınmak, sağlık personeli ki gerçekten her birine buradan şans diliyorum. Riskli bir gruptur şu an için özellikle. Yardımcı olmalarını rica ediyorum kendilerinden.
Şu anda herhangi bir çoğalma yok. En azından bizim hastanemizde poliklinik düzeyinde, hatta normalde olması gerektiğinden daha az grip hastası, zatürre görüyoruz diyebilirim. Biraz da insanlar grip olsa da ufak tefek griplerden dolayı hastaneye de herhalde gelmeye çekindikleri için normal şartlarda gördüğümüzden daha az gripli enfeksiyonlu hasta görüyoruz diyebilirim son bir haftadır. Kendisi tabii ki sonuçta viral bir enfeksiyon. Grip de aynı şekilde viral enfeksiyondur. Dolayısıyla bağlantılı değil ama belirtiler aynıdır. Hemen hemen aynı. Ateş oluyor, burun akıntısı, boğaz ağrısı, bazen ishal oluyor, olmuyor, öksürük olabiliyor, nefes darlığı olabiliyor. Hem gripte hem de koronavirüsünde vücut direncinin düşmesine bağlı üzerine eklenen bir zatürre veya solunum yolu hastalığı olabiliyor. Değişik şekilde seyredebiliyor. Yani bunu grip ve koronavirüsünü normal influenza mevsimsel griple koronavirüsünü ayırmak mümkün değil. Ancak onu testle ayırt edebilirsiniz. Hani çok ciddi şüpheleriniz varsa ona yönelik test istersiniz ve o şekilde ayırt edebilirsiniz. Yoksa muayeneden veya hastanın görüntüsünden, şikayetlerinden ayırt etmek pek mümkün değil.
Yani vallahi biz de aslında panik halindeyiz bir miktar. Yani doktor bile olsak hala tam ne kadar ne olduğunu bilemiyoruz. Mesela Çin'deki oranlara baktığımız zaman ölüm oranları biraz düşüktü. Mesela İtalya'da biraz daha ağır seyretti. Biraz daha bizi biraz ürküttü İtalya'daki gidişat. Ölüm oranları biraz daha yüksek çıktı İtalya'da. Normalde aslında ben hani bu tür gribal enfeksiyon gibi düşünüyordum bunları. Çok problem olacağını düşünmüyordum kendi şahsım adına. Ama bu İtalya'daki gelişmeler biraz dediğim gibi bende de biraz şey yaptı, düşündürdü beni.
Mesela babamın işte mesela yaşlıları falan mümkün olduğu kadar işte İstanbul'dan böyle uzak, daha böyle köy gibi, daha böyle şey olan yerlere, daha izole olan, daha böyle az kalabalık olan, daha az hareket olan yerlere yolluyoruz ve ben tavsiye de ediyorum. Çünkü görünüş itibariyle yaşlı hastalar çok risk altında. Özellikle KOAH olan, sigara içen, sigara içmesi burada önemli. Sigara içen hastalar biraz daha riskli. En azından bu dönem sigarayı falan içmesinler diye tavsiye ediyorum sigara konusunda. Yaşlı hastalar, ek ilave hastalığı olanlar, işte şeker hastalığı olanlar, kalp hastalığı olanlar. Hani benimle ilgili soracak olursan kalp hastalığı ile ilgili olarak özellikle kalp yetmezliği olanlar, işte kapak hastalığı olanlar, bunlar ki genelde dirençleri biraz daha düşük olan hasta grupları. Bu tür hastalar biraz daha riskli olabilir kalp yönünden baktığımız zaman. Ama genel olarak yaşlı popülasyon deniliyor şu anda. Ama gençlerde de oluyor mu? Oluyor. Ama oran biraz daha düşük. Gençlerde olan muhtemelen işte vücut direnci düşük olan, uykusuz kalan, yorgun olan, işte sigara içen grup biraz daha riskli gibi gözüküyor. Yani bunda tabii işte önlem almak lazım. Şu anda Türkiye'de alınan önlemler bence doğru. Mümkün olduğu kadar işte insanları bir araya tutmamakta, izole olmasında, karantina alanında olmasında, işte eve, sokağa, hastaneye işte gitme oranları düşürülmesinde bence fayda var. Biz de mesela oraya buraya gidiyorduk, onu azalttık. Yani kendimizi biraz daha izole etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu işin başka bir yolu yok gibi gözüküyor. Yani bu işin en önemli şeyi korumak. Çünkü hastalık bulaştıktan sonra özellikle işte ARDS dediğimiz akciğerdeki zatürrenin ileri hali geldikten sonra iş çok zor. Çünkü ondan sonra iş çok kopuyor. Genç de olsan, şey de olsan, eğer ARDS tablosu gelişmişse, solunum yetmezliği tablosu gelişmişse, işte böyle ECMO desteği falan dediğimiz böyle kalp akciğer makinesi türü desteklerle ancak yaşatabiliyoruz. Onun dışında iş bayağı ağır seyrediyor. Yani kurtarılabilir mi? Kurtarılabilir ama iş o hale geldikten sonra çok zor. Çok, yani bir takım ilaçlar var. İşte antiviral ilaçlar, işte kortizon türü ilaçlar, işte ilaçlar var ama bunlar da bir yere kadar. Benim tavsiyem mümkün olduğu kadar bu işten şu en azından şu fırtına atlatana kadar, şu bir aylık süre atlatana kadar işte mümkün olduğu kadar çok çıkmamak, çok oraya buraya gitmemek, kalabalık yerlere gitmemek de fayda olduğunu düşünüyorum.
Şimdi tabii hijyen önlemleri de çok önemli burada. Özellikle el yıkama alışkanlığı eğer mümkünse, varsa, gerekliyse el dezenfektanları. Yalnız ben görüyorum marketlerde, eczanelerde antibakteriyel jeller kullanılıyor. Bu jellerin etkisi olmadığını bir kere burada vurgulamak gerekir. Burada özellikle %60'ın üzerinde alkol içeren solüsyonların kullanımı bu virüsler üzerine etkili. Diğer antibakteriyel jeller bakteriler üzerine etkili. O yüzden bu ayrımı da dikkat etmek gerekir. Önerildiği üzere kolonya kullanımı tavsiye ediliyor gerçekten virüslerin öldürülmesi adına. Ama burada klasik sabun ve evin veya riskli bölgelerin dezenfeksiyonu adına da 1/100'lük çamaşır suyu, ki ucuz bir şey gerçekten, ile dezenfeksiyon yapılması da çok önemli. Özellikle temas edilebilecek el gibi özellikle elin sabunlu suyla 20 saniye en az yıkanması ve mümkün olunca burun, göz ve ağıza götürülmemesi, ancak yıkandıktan veya kolonya gibi bir dezenfektanla dezenfekte edildikten sonra götürülmesi yapılması gereken çok önemli şeyler. Bu tabii ki öncelikle solunum yoluyla geçen bir virüs. 1 metrenin altındaki temaslardan, hatta 2 metreye çıkarıldı son önerilerde. Temastan kaçınmak gerekir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Solunum temasından kaçmak gerekir.
Yani açıkçası bu konuda Sağlık Bakanlığımız son derece tedbirli, son derece duyarlı ve yönlendirici, çok net bir şekilde açık olarak her şeyi paylaşıyor. Verileri paylaşıyorlar, neler yapılması gerektiğini gayet güzel bir şekilde. Hiçbir yerde önlem alınmadığı zaman daha ta Çin'de hastalık başlayınca bizde önlemler başlamıştı. Bu konuda bize hastanelerde de yine yazılar gelmişti. Bu konuda seminerler düzenlemiştik. Yani bu kadar dünya çapında pandemi olmadan da. Dolayısıyla en başından beri çok ciddi bir şekilde çalışılıyor. O çalışmalarını bir hekim olarak gayet net ve güzel bir şekilde görebiliyoruz. Açıkçası bu güven uyandırıyor bende bir hekim olarak. Hani iyi şeyler yapıldığını düşünüyorum. Yani bundan sonra olabilecek şeyler de biraz da artık şansa bağlı mı diyelim, göreceğiz, yaşayıp göreceğiz ama yani alınabilecek her türlü tedbir alınıyor devlet bazında, hastaneler bazında. Şu anda kesinlikle bir salgın yok. Olsa zaten şu anda burada oturup bu şekilde biz bu röportajı da yapamayız. Çünkü daha önce domuz gribi salgınlarında veya mevsimsel gripte, hatta bir ay öncesinde yine bir ufak bir salgın olmuştu. Çok bir yoğunluk vardı. Yani şu anda kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'de salgın yok. Bunu bir poliklinikte çalıştığımız için ayırt edebiliriz.
Tek tük vakaları bilemeyiz. Ama olmaması için de sürekli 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 uyarılar yapılıyor televizyonda, bakanlıktan, Sağlık Bakanlığı bizzat kendi mesela Instagram adresinden takip ediyorum. Sürekli paylaşıyor. 14 gün kuralı, el yıkama, işte yurt dışından gelenler evinizden çıkmayın. Onun dışında toplu yerlerde bulunmayın. Okullar kapatıldı, tatil edildi demeyelim. Tatil değil, çocuklar evde tutulsun, bulaşıcılık olmasın diye her türlü önlemler alınıyor. Bundan sonrası da biraz da bizlere kalan bir şey. Kendimizi koruyacağız. Kendimizi koruduğumuz zaman etrafımızdakileri de korumuş oluruz. Hijyen şartlarına uyacağız. Elimizi yıkayacağız. Hasta insanlardan uzak duracağız. Eğer hastaysak evimizden çıkmayacağız. Ben zannetmiyorum ki biri ben hastayım dediğimde ille de gel çalış diye hiç kimse ısrarcı olmaz. Tamam, evinde dinlen denilir. Bu zamanda öyle. Bununla ilgili gayet açık net kanunlar da var. Her şey var. Onun için yapılabilecek her şey yapılıyor. Hazırlıklar da gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla hem medyadan hem de diğer hastanede çalışan diğer doktor arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla her türlü hazırlık yapılıyor. Yani en kötü olabilecek senaryoya karşı. Onun için bekliyoruz. İnşallah hiçbir şey olmayacak. Hiçbir zaman büyük bir salgın olmayacak. Bazı şeyler de biz insanların kontrolünün dışında gelişir. İnşallah o tarz bir şey olmaz ama yapılabilecek, yani insanlık ve hekimlik veya bakanlık diyelim, Sağlık Bakanlığı bazında gördüğüm kadarıyla her şey yapılıyor. En azından bu konuda içimiz rahat diyebilirim.